Bu dünyada binalar hareket edebiliyordu ve bu fabrikada müziğin ritmine uyum sağlayarak mutlu mutlu dans ediyordu. Birdenbire gökten bir kuş düştü. Fabrika hayatını kaybetmiş kuşa şaşkın bir şekilde baktı. Çok geçmeden bir kuş sürüsü uçarak geçti ve onlar da bir anda yere çakıldılar. Fabrika buna kendisinin sebep olduğunu fark edince dehşete kapıldı ve şehri terk etmeye karar verdi. Ormana vardığında oradaki tüm ağaçların anında solduğunu gördü. Kaçışına devam ederken bir uçurumdan denize yuvarlandı. Ancak bu kez de suyun içindeki balıklar yüzeye çıkıp ölmeye başladı. Bunun üzerine fabrika tekrar karaya çıktı ve etrafına bakındı. Gördü ki artık tüm dünya harabeye dönmüştü. O anda yere yığıldı ama sonra bir fikir geldi aklına. Olduğu yere oturdu ve kendisini iflas etmiş ilan etti. Ardından bacasına bir taş yerleştirerek zehirli gazların çıkışını durdurdu. Ancak bu gazlar içeride birikmeye başlayınca fabrika öksürmeye başladı. Gazdan zehirleniyordu ama tam o sırada çevresindeki dünya yeniden ışık görmeye başladı. Kısa süre sonra fabrika göğe yükseldi. O anda küçük bir kuş gelip üzerine kondu ve yaptığı şey için ona teşekkür etti. Fakat sonunda fabrika patladı ve dünya yeniden kirliliğe gömüldü. Doğa dostları bu videoyu beğenmeyi unutmasın. Sizce bu fabrikanın fedakarlığı yeterli miydi?